Selam Aleyküm İlayda.
Kızlara selamünaleyküm denir mi hiç?
Niye, kızların Allah'ı yok mu? Bak sana Urfa'dan pencer getirdim, borani yaparsın. Bir de kurban eti getirdim.
Niye? Bunu mu getirdin?
Evet ya, normalde bunu babam Azize Dayzegil'e gönderecekti. Ama anam saklamış, dedi ki onlara göndermeyelim. Çünkü onlar geçen sene bize hayvanın kaburgasını, kuyruğunu, bir de çok affedersen üziye gül suyu. Neyse onu söylemeye dilim varmıyor. Biz de karez olsun diye bunu gönderecektik. Ben dolaptan çaldım getirdim. Oo, saçın ne kadar güzel olmuş. Ondeleçi Arife Dayze'de mi yaptırdın?
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek ya. Çok hoş olmuş gerçekten de saçın.
Çok romantiksin.
He, bu daha ne ki, sen beni akşam 7.30'dan sonra gör.
Niye?
Çünkü 5.30'da dükkandan çıkıyoruz. Eve gidene kadar saat 7-7.30 oluyor. Üstü de giy, yemeği. Ya biz iş yerinde çok romantik olamıyoruz. Çünkü romantizm akımı aşağı sanayide çok tutulan bir akım değilmiş.
Sen şimdi Urfa'dan bu yüzden mi geldin?
Evet dedim, belki arkadaş oluruz, yemek mimek yeriz.
Üf, hiç uğraşamam seninle.
Bari eti getir eti. Kız eti getir, anam ağzıma zıkkımı koyar. Eti de götürdü.